Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır. Pisis, az önce Misis'le yandaki küçük odaya girmeye çalıştık ve ne oldu?
Ne oldu?
Giremedik.
Aa, neden ki?
Çünkü yandaki küçük oda ağzına kadar yeni eşyalarla dolu.
Her yer poşet.
Aa şey, o poşetler benim. Şey, sabah alışverişe gittim de.
Öyle mi? Ne almaya gittin sen alışverişe?
Tabii ki ton balığı almaya gittim.
Ama Pisis, yandaki odada ton balığı dışında bir sürü şey var. Gerçekten senin onlara ihtiyacın var mı?
Şey, yok.
O zaman neden aldın Pisis?
Dayanamadım Reptır.
Ah.
Markete girdim. Tam ton balığı rafından ton balığını alıyordum ki bir ses beni çağırıyor. Bisküvilerde indirim. Hemen mideye indirin. Koştum, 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 koştum. Bisküviyi aldım, sepete koydum. Tam marketten çıkacağım. Bir yazı. Böyle ışıklı ışıklı. Yanıp yanıp sönenlerden. Bu şampuan tam on puan. Şampuanı aldım. Tam marketten çıkacağım.
Ne?
Bir koku.
Ah.
Peynir reyonunda peynir ikram ediyorlar. Hem de bedava. Yani şey, tattırması bedava. Ben de tadına baktım ve dayanamadım. on on beş kilo kadar aldım. Reklam görünce dayanamıyorum.
Aa,
Su borusu satan pofuduk bir maskot vardı. Maskot o kadar sevimliydi, o kadar sevimliydi ki <laughs> on metre su borusu aldım.
Aa.
Tabii evde koyacak yer de yok. Şimdi karşılıklı birbirimize bakıyoruz su borusuyla.
Bence alışverişe çıkarken alışveriş listesi hazırlamalısın. Evet, böylece ihtiyacın olanları listeye yazarsın, ihtiyacın olmayan şeyleri de almazsın.
Olabilir Reptır. Bu çok iyi bir fikir.
Kapı, kapı, tamam. Evet, evet artık görev bizi bekler. Hazırlanın. Misis?
hazırım.
Pisis?
Hazırım.
Güzel. <clears throat> Girebilirsiniz.
Dedektif Reptır, ben Avni Cafcaf.
Memnun oldum Avni Cafcaf.
Benim çok önemli bir sorunum var. Ben kendimi kaybettim.
Ha?
Nasıl kendinizi kaybettiniz? E, buradasınız işte. Tamam Avni Cafcaf, sizi bulduk. E, evet, olayı çözdüğümüze göre günün geri kalanını tatil ilan ediyorum.
Ya hayır hayır öyle bir şey değil. Ben kendimi kaybettim. Yani kendimi hiç kendim gibi hissetmiyorum.
Aa,
Eskiden sabahları mutlu mesut uyanırdım. Kendimden ve hayatımdan çok memnundum. Ama artık öyle değil. Sürekli bir şeylerim eksikmiş gibi geliyor. Kendimi Avni Cafcaf gibi hissetmiyorum.
gerçekten çok ilginç.
Kimim ben gerçekten, ne mutlu eder beni? Hangi şapkayı severim? Nerelerde gezerim? Karıştı kafam tümüyle. Nereden geldim, nerelere giderim? Hangi şarkı söylerim, hangi rengi severim bilemedim. Nereden geldim, nerelere giderim? Hangi şarkı söylerim, hangi rengi severim bilemedim.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz.
Avni Cafcaf, çıkışka.
Wow. Eviniz gerçekten de çok güzelmiş. Yalnız biraz şey, e, nasıl desem, biraz fazla eşya var sanki.
Şey, ara sıra alışverişe çıkıyorum da bazen farkında olmadan ipin ucu kaçıveriyor.
Ha, liste yapın liste. Eğer liste yaparsanız ihtiyacınız olmayan şeyleri almazsınız. Mesela ben öyle yapıyorum.
Sen mi?
Şey, yani bundan sonra almayacağım.
Peki Avni Cafcaf, kendinizi en son ne zaman kendiniz gibi hissettiniz?
Ee, sanırım çok uzun zaman oldu.
O elindeki ne Reptır? Bir ipucu buldum galiba.
Evet buldum. Bu fotoğraf bir ipucu olabilir.
Sıkı sıkı. Bu fotoğraf size ne kadar benziyor? İkiziniz mi yoksa?
Hayır hayır ikizim değil. Bu benim.
Ama bu fotoğrafta giydikleriniz çok farklı. Üstelik çok mutlu görünüyorsunuz.
Evet evet o zamanlar çok mutluydum. Bu şapka var ya bu şapka. Benim en sevdiğim şapkamdı.
Peki ne oldu şapkanıza?
Aa, sanırım çöpe attım.
Aa, en sevdiğiniz şapkanızı neden çöpe attınız?
Çünkü bu kovboy şapkasıyla daha mutlu olacağımı söylediler. Sonra yeni ayakkabılarla, yeni çantayla ama sanırım olamadım.
Bir dakika, bunları size kim söyledi?
Da işte o.
Bu konserve balığı yemeden duramıyorum. Ben kurbağa. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Çok yoğun geçen günlerimde konserve balık her zaman yanımda. Açıyorum ve yiyorum.
Konserve balık.
Açıyorum, dayanamıyorum ve yiyorum.
Açıyorum, yiyorum.
Ve yine açıyorum, yine yiyorum.
Açıyorum, yiyorum.
Gerçek mutluluğun formülü konserve balık.
Açıyorum, yiyorum. Açıyorum, yiyorum.
Kendimi hiç bu kadar mutlu hissetmemiştim. İyi ki varsın konserve balık.
İyi ki... Reptır neden kapattın? Neden kapattın? Benim hemen gidip konserve balık almam lazım.
Hayır, konserve balık alman lazım değil.
Duymadın mı? Mutluluğun formülü dedi Reptır.
Sence gerçekten mutluluğun formülü konserve balık olabilir mi?
Ama o dedi Reptır, kurbağa dedi. O çok büyük bir yıldız.
De, evet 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 bana da dedi. Hatta her gün diyor. Bu giydiğim kıyafetlere de mutluluğun formülü demişti. Hatta bu taktığım kovboy şapkasına da mutluluğun formülü demişti. Ama ama ben ah o eski şapkamı daha çok seviyordum. Onunla kendimi daha çok kendim gibi hissediyordum.
Hı hı. Aklıma bir fikir geldi. Sizi eski siz yaparsak eğer, siz de kendinizi eski kendiniz gibi hissedebilirsiniz.
Anlamadım.
Merak etmeyin, anlatacağım. Ee, misis, bize Avni Cafcaf'ın eski şapkasını bulabilir misin lütfen?
Aha! Sanırım bir iz buldum. Avni'nin şapkası en son bir ikinci el dükkanında görülmüş. İnsanların artık kullanmadığı, sağa sola attığı eşyalar bu dükkana getiriliyor. Sanırım oraya giderseniz Avni'nin en sevdiği şapkasını ve tüm eski kıyafetlerini bulabilirsiniz.
Dedektif Reptır, Pisis. Bakın bu benim en sevdiğim yeleğimdi. Bütün arkadaşlarım bilirdi bu yeleğimi. Beni bununla tanırlardı. Onlarla buluşurken hep bunu giyerdim. O kadar çok, o kadar çok eğlenirdim ki. <laughs>
Aa, ve bu da en sevdiğin şapkan. Onu da takmışsın.
Evet, evet. İşte bu. Bu benim en sevdiğim şapkam. Yıllar yıllar önceydi. Şehir dışında yaşayan kardeşim beni ziyarete gelmişti. Hep uzakta olduğu için onunla çok az görüşebiliyorduk. Başında bu şapka vardı. <laughs> Şapkan çok güzel, sana da çok yakışmış dedim. O da eğer beğendiysen sana hediye edebilirim dedi. Benim de çok sevdiğim bir saatim vardı. Ben de ona saatimi verdim. Ben şapkayı, o da saati taktıkça birbirimizi hatırlardık.
Çok duygulandım gerçekten. Reptır, ben sana kaşığımı vereyim. Sen bana büyütecini ver. Baktıkça birbirimizi hatırlarız.
Ama Pisis, biz her gün birbirimizi görüyoruz zaten.
O da doğru ya.
O kovboy şapkasına, o yeni giysilere aslında hiç ihtiyacım yoktu. Nasıl oldu da aldım bütün bunları?
Reklamların etkisi altında kaldınız. İhtiyacınız olmayan şeyleri alarak mutlu olabileceğinizi düşündünüz.
Aa, kovboy şapkası. Hmm, yeni bir ayakkabı. Aa, yeni bir kulaklık. Ama bir dakika, benim zaten kulaklığım var. Hmm, bir sürü ayakkabım var ama belki de gerçek mutluluk bu kulaklıktadır. Mutlaka mutlaka almalıyım. Gerçekten de kendimi kaybetmişim. İhtiyacım olmayan o kadar çok şey almışım ki.
Ben on metre su borusu aldım, su borusu. Ya bir kedinin su borusuya ne ihtiyacı olabilir ki? <laughs>
<laughs> Evet, su borusu aldı. <laughs>
Bana çok yardımcı oldunuz.
İşte buna çok sevindik. <laughs> Arada bir ziyaretimize gelmeyi unutma, olur mu Avni Cafcaf?
Hı hı.
Kendini kaybettiğinde değil ama. Kendini kendine, kendi kendine, kendine bir sor. Ben burada mıyım bir de? Bir kendini, kendi kendine insan, kendi... Gel işte. Sohbet ederiz.
Tamam tamam, mutlaka geleceğim. Çok teşekkür ederim. Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi.
Onu al, bunu al, şunu al. Yetişemiyorum alışverişe. O eksik, bu eksik, şu eksik. Başım dönüyor ilk görüşte. Hiçbir eşya yerini tutamaz. Arkadaşlarla kahkahanı. Unutma en büyük mutluluk. Ailen, dostların, paylaştıkların. Ailen, dostların, paylaştıkların. Ailen, dostların, paylaştıkların.
Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.